E, koronavirüse karşı Sağlık Bakanlığı'nın on dört kuralı önemli dedik. on dört kuralı konuşmaya devam edelim. Konumuz yardımcı doçent doktor Ahmet Güngör. E, efendim on dört kural önemli diyoruz. Nedir bu on dört kuralın detayları?
Detayları e, ellerimizi yıkayacağız, mesafeyi koruyacağız, kalabalık yerlere mümkün olduğu kadar gitmeyeceğiz. E, yurt dışı seyahatlerimiz varsa onları erteleyeceğiz. Yurt dışı seyahat dönüşü on dört gün evde kalacağız. E, ellerimizle e, gözümüz, gözlerimize, ağzımıza, burnumuza dokunmamaya çalışacağız. E, öksürürken tek kullanımlık mendil veya dirsek içi öksürmeyi, kapalı öksürmeyi yapacağız. E, sık sık temizlik yapmamız gerekiyor. Elbiselerimizi sık sık temizleyeceğiz. E, kapı kolları, armatürler, e, lavabolarımızı sık sık temizlememiz gerekiyor. E, ve kendimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dengeli beslememiz lazım. Uyku düzensiz, uyku düzenimizi sağlamamız lazım. E, bol bol sıvı tüketmemiz lazım.
E, yani biraz da alışkanlıklarımızı artık değiştirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Yani bu e, virüs sonuçta e, alacağımız tedbirlerden daha güçlü değil. Biz e, bu tedbirlerle birlikte bu virüsün e, en diğer virüslerden farkı çok hızlı yayılıyor olması. Biz bu hızlı yayılımı engellersek e, bu pandemi olayında en şanslı ülkelerden biri olacağız.
Peki ölüm durumu ki yurt dışında özellikle gördük, insanlar yerde hayatlarını kaybeden binlerce insan var.
Evet.
İtalya'da son örnek İtalya'da gördük. İran'da da komşumuz, İran'da da yayılmaya devam ediyor.
Evet.
Ee, hangi aşamada ölüme geçiyor ya? Ölüm dediğimiz o res-, hastalık bulaştı bize, virüs bulaştı.
Evet.
Ee, bağışıklık sistemi nasıl çalışıyor virüs bulaştığı anda?
Şimdi e, virüslerde şöyle, SARS ve MERS'te de gördüğümüz gibi e, A R D S denilen bir durum var. E, yani virüsün e, boğaz enfeksiyonu yaptıktan sonra e, ne yazık ki bir sonraki aşaması akciğer enfeksiyonu yapması ve bunu da tomografi bulgularıyla biz e, tespit edebiliyoruz. Zaten tanısal amaçlı tomografi çekilimi de var. Daha hızlı tanı koymak açısından. Ne yazık ki e, ileri yaş ve ek hastalığı olan kişilerde bu A R D S durumu oluşabiliyor. O zaman da solunum sıkıntısıyla birlikte e, geri dönüşümü olmayan sorunlar yaşayabiliyoruz. E, bunu önlemenin de en güzel yolu hastalıkla temas etmemek ve ileri yaş hasta, ileri yaş ve ek hastalığı olan kişilerin de mümkün olduğu kadar kendilerini kalabalık ortamdan uzak tutmaları ve bu hastalıkla karşılaştırmamaları.